Nilüfer Belediyesi, kamu binalarının yoğun olduğu İhsaniye Meydanı'na nefes aldıracak bir projeyi hayata geçirdi. 110 araçlık yeraltı otoparkı törenle hizmete açıldı. Yeni Nilüfer Belediye Hizmet Binası, Vergi Dairesi, Kaymakamlık ve İlçe Nüfus Müdürlüğü'nün bulunduğu İhsaniye Meydanı hizmete açılan otoparkla nefes aldı. Üst bölümü 2,5 dönümü aşkın yeşil alan ve park olarak yapılan projenin zemin bölümündeki 3000 metrekarelik bölümü de 110 araç kapasiteli otopark olarak düzenlendi.
İnsanın düşünülmediği hiçbir projenin doğru olmadığını bilenlerdeniz. Çünkü insan odaklı çalışmazsanız hem kente hem de şehirlere zarar verebilecek projeleri ortaya koyabilirsiniz.
Bölgedeki kamu binalarından kaynaklanan trafik yoğunluğu ve otopark sorununu çözen proje, Yonca Parkı'yla da bölge halkına spor yapma ve dinlenme imkanı sunuyor.
Bölge otoparklarımız yapılmaya devam edecek. Bu bölge bizim için son derece önemli. Nilüfer'in kalbinin olduğu bir yerdeyiz. İlk inşaatlarının, ilk yapılarının başladığı alandayız.
Nilüfer protokolünün yaptığı açılışa yağmura rağmen çok sayıda vatandaş katıldı.